Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ekrem İmamoğlu parti kuracak iddiası ilk üyeyi bile açıkladı. Değerli izleyenler, İYİ Parti'de çok sayıda kurucu isim partisinden peş peşe istifa etti. En dikkat çeken isimlerden biri de CHP'de genel başkanlık hedefi olan Ekrem İmamoğlu'na yakın isim olan Taylan Yıldız. Milliyet Gazetesi yazarı Zafer Şahin, Taylan Yıldız ve Ekrem İmamoğlu hakkında dikkat çeken iddialarda bulundu. Şahin, Yıldız'ın İmamoğlu ile birlikte hareket edeceğini, İmamoğlu CHP'de genel başkanlık koltuğuna oturamazsa yeni bir parti kuracaklarını belirtti. İYİ Parti'nin İnternetçi Abi lakaplı kurucusu Taylan Yıldız partisinden istifa etti. İddia o ki Taylan Yıldız önümüzdeki süreçte zaten çok yakın olduğu İmamoğlu ile birlikte hareket edecek. İstifa açıklamasındaki "daha yeni başlıyoruz" cümlesi manidar. CHP dururken İmamoğlu neden parti kursun diyorsunuz değil mi? Ne yalan söyleyeyim, geçen haftaya kadar ben de aynı kanaatteydim. İmamoğlu'nun bırakın CHP Genel Başkanlığı'nı yeniden İstanbul'a aday gösterilme ihtimali bile günden güne azalıyor. Ayakta kalmak için şapkadan muhakkak bir tavşan çıkarmak zorunda. O tavşanın yeni bir parti olması bu saatten sonra sürpriz olmaz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.